Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Earn to Die üçüncü bölüm <coughs> üçüncü demiştim. dördüncü bölümüne karşınızdayım. Ee, buradan ilk şeyde paket vermiş bize bedavadan arkadaşlar. Aslında ben otuz T L verip buradan yedi, yetmiş sekiz bin liralık paket alabilirim ama para katlayıcı var. Arkadaşlar o yüzden sekiz bin liramız, sekiz bin yedi yüz seksen dört liramız oldu arkadaşlar. <clears throat> Bu parayla ben zırh alacağım. Öyle aldım. Oo, bakın bunda bir testere vardı. Bunda üç testere bir daha arkaya eklendi. Aa, şimdi alamıyoruz arkadaşlar. Bir de pervane olacağım. Bu da bizi uçuruyor bildiğiniz gibi. Şunu bayağı bir arttırdım. Artık aracımız zırhlı mırhlı oldu arkadaşlar. Şimdi yollara çıkalım. Artık zombileri çok iyi parça pinçik ediyor. Arkadaşlar bir de diyelim üstüne zombi geldi. Yapışan zombiler de o oluyormuş. Ben biraz video dışı araştırdım. Öyle elini yapıştırıyor. Bir daha da ölene kadar çıkmıyormuş arkadaşlar. Lan ne oluyor? Ha bir de şuradan bunlara tutunuyorlar, asılıyorlar. Öyle de üstüme atlayıp orada beni <laughs> öldürmeye çalışıyorlar. Allah. Nitro'yu kullanalım arkadaşlar. B planı her zaman nitro. Uy, zombinin kafasına testereyle fıçak fıçak kestim. Tam yirmi bir M P hızla gidiyoruz. M P H. E, oo, bin lira geldi. Güzel güzel. Ben şimdi bununla benzin depomuzu arttıracağım. Arkadaşlar sonra yollara düşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Bu araç çok yavaş mı gidiyor, bana mı öyle geliyor bakın. Maksimum hızı yirmi beş bin ne? Hmm, şu an bakacağım. Nitro'yu basınca kaçta gidiyor? Onu merak ettim. Oo, oha. seks, oha, oha. seksene çıktı arkadaşlar. seksene e, çıktı. Bayağı hızlı gidiyormuş demek ki. Bu arada geldiğimiz yeri geçtik. Benzinle ulaşır mıyız? Ulaşamayacağız. Tabii bin sekiz yüz kırk bir zombi yirmi üç kilometre hızla gitmişiz bu sefer arkadaşlar. Şimdi bu parayı ne alalım arkadaşlar? Ben motoru geliştireceğim. Sonra olabilirse transmisyonla artı basarız. Ve bu şekilde daha da hızlı gidebiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. <clears throat> Arkadaşlar ben burada en gerekli gördüğüm benim benzin deposunda e, Motor bir de zırh da çok önemli. Silah da. Pervane çok da önemli değil aslında. Benzin bitti. Pervaneyi kullandım mı? Zaten pervaneyle de doğru düzgün açık bir yer olması lazım. Bu yolların üstü olmaz. Oralardan gidersen pervane ya bir kaza yaparsın. Hadi şurada bakın böyle yokuşlara çıkmak için de kullanılıyor pervane. Onlar için gerekli. Başka çok bir şey için gerekli. Lan kapı koptu. Kapı koptu. Her yer çatıyor arkadaşlar. Neyse kırk bir, kırk bir zombi vurmuşuz. Bu sefer yirmi bir kilometreyle gitmiş arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ne alsam arkadaşlar, pervane alabiliyorum, benzin alabiliyorum, transmisyon arkadaşlar, ben transmisyonu artı basıyoruz. Şimdi bir de kalan paramızla da tekerleği yükselteceğim. Nasıl oldu? Oo. Bak bizim araç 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 kadar bayağı yüksek oldu arkadaşlar. Ben bu oyunu eskiden oynuyor muydum hatırlamıyorum. Galiba oynamıyordum ama birazcık bir şeyler aklımda kalmış ya. Galiba oynuyordum. Hatta dondurma arabasına kadar gelmiştim ben. Son bir ara böyle oyunu bitirmiştim galiba diye hatırlıyorum ama sonları neydi? Uçak, öyle uçak vardı, bir şey vardı. Çok hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben neyse. Neyse şimdi hadi. Arkadaşlar bakalım sarı yeri geçebilecek miyiz? Oo, bayağı hızlı gidiyormuş araba. Yukarı bakınca anlaşılıyor hızlı gidiyor arkadaşlar. Biraz sesini açtım. Zaten videoda sesi kıssam bile zaten illaki ses duyuluyor arkadaşlar. O yüzden kapatacağım. Boşuna cırcırlamasın arkada arkadaşlar. E şimdi ben silah takmak istiyorum ya ama bu da çok pahalı. Ne yapalım arkadaşlar? Ben yine transmisyona artı mı bassam yoksa şuraya mı? Arkadaşlar ben transmisyona artı basacağım. Bununla bakın birazcık birazcık daha fazla arttırılıyor galiba. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Neyse biz videoya dönelim. Şimdi bakayım bakayım kaç kilometre hızlı gidiyor. Bakın kırkı zorluyor. kırkı zorluyor. Şu anda normalde yirmi beş ile gidiyor. Bakın yirmi beş ile gidiyor. Ben gaza bas abanıyorum. Hani maksimum şu anda yirmi beş kilometre hızla falan gidiyor. Zaten yirmi ile şunun arası yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir öyle bir şey. Öteki büyük çizgide büyük çizgi var. O da yirmi beş galiba arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ama neyse. Turboya basınca yüz yirmiye kadar ulaşabiliyor bakın. O küçük arabada yüz yirmiye kadar ulaşmıştı ama bunda <clears throat> çok ulaşamıyor. Aa, benzinliğe yaklaşmışız birazcık daha. iki bin liramız var. Arkadaşlar güzel bence. Şimdi burada ne yapabiliriz? En mantıklısı Ne yapsak? Arkadaşlar ben ben beş bin ben beş bin lira kasıp e, silah alıp geliyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar bu da son oyun oldu. iki bin lira geldi. Tam yedi yedi bu yedi o üç dört yüz yedi bin dört yüz liramız falan var. yedi bin üç yüz seksen dokuz liramız var arkadaşlar. Şimdi bununla ben zırha mı bassam diye düşündüm. Arkadaşlar ben silah aldım. Bakalım nasıl durdu. Da bakıyoruz. Oo, taramalı, güzel, değişik bir silah. Yine on mermisi var. Oo, bu iyi. Bak bu tarıyor direkt. Bu bayağı güçlü tarıyor arkadaşlar. Bunu çok durduracak bir şey yok. Arkadaşlar bir de ım, silah aldık ya, o zaman birazcık da paramız arttı. Bakalım daha çok yol kat edebilecek miyiz? Silahla başları biraz temizledik ya. Bakalım daha çok yol kat etmemize işe yarayacak mı? Bakın arkadaşlar ben video dışı oynarken bayağı bir geldim. Benzinliğe bayağı az kalmıştı. Bakalım bu sefer de o kadar gidebilecek miyiz arkadaşlar? Bundan sonra benzin demişken benzine artı basacağım. Çünkü benzinimiz çok az. Hadi hadi. Aha, nitroyu basma zamanı. Bizde her zaman bir B planı var arkadaşlar. O da nitromuz. Hadi hadi hadi. Uy, ufacık kalmıştı oraya değmemize, neyse. Benzine birazcık basalım ya. Birazcık daha para lazım bize arkadaşlar. Azıcık gram şu kadarcık para lazım ama olmuyor işte, olmadı mı olmuyor. Belki gideriz arkadaşlar. Birazcık benzin aldık ya, normalinden birazcık daha benzinimiz var arkadaşlar. O yüzden belki gideriz diye düşünüyorum arkadaşlar ben. O yüzden bence gideceğiz ya. Bence de bence gideceğiz arkadaşlar. Gidemeyebiliriz de belki motora artı basıp gideriz arkadaşlar. Şimdi birazcık nitroyu kullanacağım çünkü nitroyu kullanmayınca bir ara ben kullanmadım. Nitro'ya bir baktım bitmiş arkadaşlar. O yüzden nitroyu da kullanacağım. Hayır silah kırılma ya. Ben zaten mermisi bitmiş. Kırılsa da bir şey olmaz. Hayır oraya düşme arabacık. Oraya düşme ya. Ben daha nitro kullanacaktım. Şimdi kullanamayacağım. Öyle boşuna gitti nitro. Arkadaşlar doğru düzgün olsa gitseydim, gitseydi araba orada mis gibi geçecektik. Orayı biraz ağırlık da almak istiyorum. Ağırlık arabayı yavaşlatır ama neyse lazım ya ağırlıkta. Hep yerinden okuyor, şey yapıyor. E, takla atmasını engellerim arkadaşlar ağırlık. O yüzden arkadaşlar dördüncü bölümdeyiz. Beşinci bölümü gelmesini, ay beşinci bölümdeyiz. Yok yani bölüm sandım.
Aynen beşinci bölüm değil altıncı bölüm gelir mi bilmiyorum. Çekemeyebilir mi ama ben bu oyunu bitirene kadar bir yirmi bölüm olur arkadaşlar. Bayağı bir uzayacak. En uzun olan seri bence bu olacak arkadaşlar. Earn to Die serisi. Çünkü oyunu bitirmek amacımız. Amacımızı bitirince böyle olacak arkadaşlar. Bitecek yani. Neyse şimdi daha çok yolumuz var. Şimdi şuradan bir nitro kullanırsak bayağı da benzinimiz var daha. Hadi benzinliğe çok az kaldı. Evet arkadaşlar geldik benzinliğe. Geldik geldik. Bakın be, daha benzinimiz birazcık daha şuraya kadar giderdik. Sonra benzin biterdi yine. Bakın yine haritada ilerliyoruz. Arkadaşlar ben bir de böyle bir ekran var. Yani oyna dediğimizde özgür sürüş, ilk önce hikaye modunu tamamlayacağız. Bunlar da hikaye modu diyor. Hikaye modunun hikayesini izleyelim arkadaşlar. Film gibi izliyoruz. Ben de sessiz olup izleyeceğim şimdi. Zombiler geliyor şu anda adama. Kovalıyorlar arkadaşlar. Baksanıza zombiler. Köpek dişli zombiler var. Bakalım geliyorlar. Aha bak şimdi bizimki araca girdi. Hani Attintom. O ne? Diyor ki arkadaşlar, dikkat tüm kurtulanların dikkatine.
Damn.
Aygöç asker üssü konuşuyor. Daha fazla duramıyoruz. Kahretsin. Bizimki söylüyor. Son uçağımız e, şimdi buradan bir tahliye gemisi ayrılacak.
Hmm. I need a car.
E, tüm kurtulanlar derhal buraya davet ediyoruz.
Any car.
Hmm. Şey oldu. Aslında bir araca ihtiyacım vardı diyordu ama onu demedi nedense bilmiyorum ama neyse. Kafanıza takmayalım, başlayalım. elli dokuzuncu gün olmuş arkadaşlar. üçüncü, dört, beşinci bölümdeyiz elli dokuz bölüm oldu arkadaşlar. Fark ettiyseniz beşinci bölüm elli dokuzuncu gün. İkisi uyumlu. altıncı bölüme geçince zaten altmışıncı güne geleceğiz. Hayır oradan düşme, oradan düşme. Orası çok sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi mükemmelleriyle bırakıyorum. Sonra bu konuyu tutmaya devam ediyorum. Arkadaşlar yirmi dakikalık video çekebilirim aslında. Maksimum yarım saatini falan o kadar çekebiliyorum arkadaşlar. Yine daha uzun kalıyorum yani. Neyse şimdi hayır ya burada mı kalıyoruz? Ciddi misin? Burada mı kalacağız? Daha giderdi aslında ya arkadaşlar. elli bin liramız olmuş şimdi. Ben bundan bir tane E, motoru mu bastım? Motora basınca ya benzine çok az bakın. E, beş on lira beş on lira gerekiyor. Şimdi birazcık gidelim, zaten oradan o para gelir. Hadi birazcık gidelim. Yine git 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 git. Tamam, gelmiştir, garaja gidelim. Aa, para gelmiyormuş lan öyle. Neyse biz altmış yedinci günde tamamlayalım arkadaşlar. Sonra ben altmış yedinci günü hızlıca tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, bayağı para yaptım. Şimdi bununla yükselteceğim. <clears throat> Arkadaşlar bir de ben silahı yükselteceğim. Çünkü silahın mermisini arttırarak böyle daha fazla para kazanabiliyoruz arkadaşlar. on üç dakika olmuş. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama ben görüyorum o yüzden. Topu galiba siz görmüyorsunuz, bilmiyorum. Sonra çektikten sonra video yaparken şey yaparken bakarım arkadaşlar. Sonuçta editlemesi oluyor. Onun çok, çok uzun sürüyor zaten videoyu editlemek, bir iki saatimi alıyor. Yanlışlıkla çıkıyorum, bir şeyine basıyorum. Bir şeyine basıyorum. İlk bölümde daha bir kere şimdi şey olmuştu. Oyunu kapamıştım yanlışlıkla, orayı kestim mesela. Öyle şeyler olabiliyor. Ufak ufak reklam giriyor mesela. Ekstra gücümüz tükendi diyor. Şuraya basmışım arkadaşlar yanlışlıkla. Uf, yoruldum ben de ya arkadaşlar. Git git gitmiyor. Git git gitmiyor arkadaşlar. Bit bit bitmiyor. <laughs> Ne ya, git git bitmiyor diyecektim mi? Neyse şimdi biz silahı mı artı bassak, silahı mı maxlasak? Neyse arkadaşlar biz silahımıza artımızı basalım. Arkadaşlar ben bir de arkadaşlar ben zırh takmak istiyorum ya. Zırh çok istiyorum. Yine standart otuz mermimiz geldi. Arkadaşlar yüzümü göstermemi isteyenler abone olup like atmayı unutmasın arkadaşlar. Bu arada ben hangi odadaydım? Galiba benim odam ya. Yatak odası mı ne? Öyle bir yerdeyim. Neyse orayı boş verin arkadaşlar. Biz oyunumuza odaklanalım. Şimdi iyi patlıyor ama. Varillerine tam patlarken yakılıyor ya arkadaşlar. Çok şey oluyor orada. Arkadaşlar bizim aksiyon içerecek bir oyun yok ki şu anda. Aslında Clash Royale de çekebilirim arkadaşlar. Ben yedinci arenadayım. Ee, yeniden başlatabilirim. Çünkü hepsini spam rebirth atabiliyoruz. Rebirth derken yani baştan başlatabiliyoruz. Neyse. Hadi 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 şuradan nitroyu basıyorum ben arkadaşlar. O geldiğimiz yeri geçebilecek miyiz? Geçemiyoruz arkadaşlar. Maalesef ki geçemiyoruz.
üç yüz, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş lira kazandık. Tam elli zombi öldürmüşüz. dört yüz altmış dokuz lira zaten burada geliyor. Mesafeden en çok para geliyor. Ortalama hızdan da bayağı para geliyor. Arkadaşlar ben e, altı yüz lira yapıp geliyorum. Arkadaşlar yedi bin lira yaptım. Şimdi zırh alıyorum, bakalım nasıl duracak. Oo, Terminator canavar oldu, canavar. Terminator katil koyacağım arkadaşlar ben. Bunun adını çok kolay buldum. Çünkü Terminator gibi araba, Terminatörleri öldüren araba yani arkadaşlar. Bakın şurada camı kırık kurşun izleri de var. Savaş arabası gibi. Böyle dondurma arabasının da şurada camı kırık ufaktan. Onlar da şekil dursun diyedir arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar neyse şu kafanıza takmayın öyle konuları. Konuları arkadaşlar. Ben bir, ben bir şey yapıp geliyorum. Ses ayarı yapıp geliyorum arkadaşlar. Ben Allah'ım. Arkadaşlar ses ayarlarını yaptım. Oyundan ses ayarı falan yaptım. Ee, arkadaşlar öyle şeyler oldu. Oldu. Neyse kapıyı kapatacağım arkadaşlar. Dışarıdan ses gelmesin diye. Niye arkadaşlar? Ömer kardeşim uyumuş mudur bilmiyorum ama neyse. Uyumamış daha yani saat daha on iki, on iki bir olacak neredeyse. Neyse arkadaşlar biz o oyunumuza geçsek mi ya? Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Maalesef ki. O zaman kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Ben yine haritaya bastım. Neyse bu ekranda bitirelim arkadaşlar. Bay bay.